Ve 104. ayeti kerimesi Mu'minun Suresinin Bismillahirrahmanirrahim. Telfe hu vücuhehum münnâru ve hum fiha kalihun. Telfehu yalar, çarpar. Yani ateş o kişinin yüzünü yalar, çarpar. Vücuhehum onların yüzleri. Ennâru ateş. Ve hum ve onlar fiha onun içinde, orada, ateşin içinde, orada kalihun ızdıraptan yüzleri ekşimiş olanlar. <clears throat> Diyor ki Allah Teala onların ızdıraptan, hani ızdıraptan insanlar yüzlerini ekşitirler ya, ızdıraptan ekşimiş olan yüzlerini ateş yalar diyor. Izdıraptan ekşimiş olan yüzlerini ateşin yaladığını söylüyor Allah Teala. Ve cehennemde korkunç bir tablo tabiatıyla bu. Cehennemde cehennem ateşi onları yakacak diyor Allah Teala. Onların derileri yok olacak. Ölmek isteyecekler ama ölemeyecekler. Biz onlara tekrar et giydireceğiz. Gene aynı ızdırabı sonsuza kadar yaşayacaklar diyor Allah Teala.